Selamlar. Bir başka fallasi ile sohbetimizi açıyorum. İsmi Kaygan zemin, Slippery Slope. İsterseniz hem kaygan hem de eğimli bir zemin olduğunu da düşünebilirsiniz. Çünkü aklımızı kaydıracak, bizi yanlış yerlere götürecek. Biliyorsunuz fallasiler aslında çok zayıf, gerekçe olarak hiç de itibar edilmeyecek bir ikna ediciliği olsa da etkisi yüksek olan düşünce yanlışları. Bizi kandırmakta, bizi yanlış yönlere sevk etmekte, hatalı kararlar vermeye götürmekle meşhurlar. Bu yüzden de onları adlarıyla, eşkalleriyle ve neler yapabildikleriyle tanımamız gerekiyor. Şunu belki duymuşsunuzdur. Bir tekerleme gibi bu. Bir atın nalındaki bir çivinin gevşemesi ya da yerinden çıkması o nalı oynak hale getirir, değil mi? İşte bir çivi düşer, bir nal sallanır, bir nal sallanır, bir at tökezler. Bir at tökezler, bir süvari dengesini yitirir. Bir süvari dengesini yitirde o süvarinin koruduğu diğer üç süvari korumasız ve saldırıya açık halde kalır. Bu üç süvarinin saldırıya açık hale gelmesi onların zarar almasına ve savaş dışı kalmasına yol açar. Bu durum ise bu süvari grubunun koruduğu bir taburu aslında savunmasız bırakır. Bu taburun korunmasız kalmasının getirdiği problemlerle ordunun sol tarafı çöker. Ordunun sol tarafı çöktüğünde de savaş kaybedilir. Yani bir çivi yüzünden bir ordu helak olur, bir savaş yitirilir. Şimdi bu kulağa hoş gelen ama bizi o kadar da yanlış yöne sevk etmeyecek bir örnek. Çünkü evet olabilir ama bu çok düşük olasılıklı. Yani biraz bir abartı var. İşte bir kelebeğin kanat çırpması bir tornadoya yol açar türünde bir ilginçlik diye bakabiliriz. Ama her kaygan zemin fallasisi böyle değil. Kaygan zemin fallasileri iki olay arasında, yani olması biraz akla ziyan iki olay arasında bir sürü küçük aşama tarif eder. Bu küçük aşamaları da öyle tarif eder ki küçük aşamalar olasıdır. Küçük aşamalar olası olduğu için, yani mümkün olduğu için iki birbirinden aslında oldukça uzak ve hani birinden sonra diğerinin ortaya çıkması çok da mümkün olmayan o dizgiyi makul hale getirmeye çalışır. Bunun için daha vurucu bir örnek var aklımda. Şimdi olay Türkiye'de geçsin isterseniz. Kahvede iki kişi konuşuyorlar.
Diyelim isim de verelim bunlara, Ali ile Rıza olsunlar. Ali diyor ki Rıza'ya, ya diyor Rıza'cığım diyor, dün diyor senin kızı gördüm diyor, akşam hava karardıktan sonra eve dönüyordu diyor. Rıza da diyor ki ha evet diyor, dershaneden dönüyor diyor. Ya ama diyor o saate diyor dershane mi kalır diyor. Rıza diyor yok kalmaz da diyor, ders çıkışı diyor. İşte notlarını alıyorlar, şey yapıyorlar arkadaşlarıyla, hani bir kafede bir yerde oturuyorlar. Hem ders sonrası sohbet ediyorlar hem birbirlerine alacaklarını vereceklerini yapıyorlar. Bazen de çalışıyorlar orada diyor. Ha diyor. İyi diyor. Ama diyor çay mı içiyorlar sadece diyor. Evet diyor, çay kahve işte öyle diyor. Ya diyor hep de çay kahve içecek değiller ya diyor. Bir günde diyor gittikleri kafede aynı zamanda alkollü içki de satılıyor olabilir diyor. Rıza diyor ki olabilir diyor yani. Buna hayır demesi, hayır olmaz diyebileceği bir şey değil çünkü. Evet diyor ama bizim kız içmez diyor öyle diyor. Ya diyor bir içmez, iki içmez, üç içmez. Arkadaşı içer diyor. Yani senin kızın bira içen bir arkadaşı olamaz mı diyor. Rıza yine düşünüyor. Olabilir diyor yani. Şimdi hani ben kızımı tanıyorum da kızımın arkadaşlarını tanımıyorum diyor. Ya diyor arkadaşı içer diyor. Senin kız yapmaz biliyorum ama diyor. Ya bir gün de merak eder diyor. Ben şunun bir tadına bakayım der diyor. Hadi be diyor Rıza. Der mi der diyor. E diyor. Bakar diyor yani. Şimdi hepimiz gençlik Rıza'cığım diyor. Peki diyor Rıza. Ya diyor bir yudumdan bir şey olmaz ama diyor bir yudumu alınca diyor canı insanın ikinciyi ister diyor. Diyor bir yudum alınca ikinciyi ister. Olabilir mi? Olabilir yani. Hayır demek zor. Diyor Rıza, yani nereye varmaya çalışıyorsun? Ali diyor ki Rıza'cığım diyor iki yudum aldıktan sonra diyor artık senin kızın değil. İki yudum bira almış senin kızın diyor. O üçüncüyü de içer diyor. Diyor. Sonra arkası gelir diyor. Diyor. Ya diyor bu yaşta diyor böyle insanı hayal dünyasına sürükleyen, gevşeten bir şeyle karşılaştığında bu devam eder be Rıza'cığım diyor. Rıza artık cevap veremiyor. Olabilirlerle çünkü küçük adımları onaylayarak geldi. Sonra diyor içmek için buluşurlar diyor. Diyor. Asmalı Mescid'e giderler diyor mesela. O dershaneye çok da uzak değil diyor. Evet diyor. Zamanı unutmaya başlar diyor. Yapma ya diyor, unutur mu diyor. Unutur tabii diyor, içki alemleri diyor. Diyor hep bira içecek değil ya diyor. Hepimiz öyle başladık diyor. Daha ağır içkiler gelir diyor. Diyor Rıza. Peki diyor, biliyorsun diyor. İçince diyor sen sen değilsin diyor yani. Başka arkadaşlar, başka çevreler, ortam değişir diyor Rıza. Rıza da diyor. Artık söyleyemiyor bir şey. Diyor, geç gelmeye başlar senin kız eve diyor. Rıza düşünüyor acaba olur mu böyle diye. Saati unutur saati diyor. Zaman orada hızlı geçer diyor. Sen o aşamadan sonra fark etsen de iş işten geçmiştir diyor. O alemin tadını almış bir kere diyor. Yasaklarsan evden kaçar diyor. Rıza artık konuşamıyor. Ali'cim diyor bilmem ki falan diyor. Kötü yola düşer Rıza diyor ya. Kötü yola düşer diyor.
Görmüyor musun diyor, İstanbul burası diyor. Ve Rıza dalgın düşünceler içerisinde eve dönüyor. Gerçekten dershaneden çıktıktan sonra bir çay ya da kahve içen kızdan böyle Asiye Nasıl Kurtulur filminin senaryosuna bir geçiş, çok sayıda küçük aşamayı mümkün, yani olasılığı olan aşamayı birbirine ekleyerek yazmak mümkün. Bu isterseniz beni seçmezseniz bu ülke savaşa girer gibi bir başka senaryo üzerinden de kurulabilir. Beni seçmezseniz önce şu olur, sonra bu olur, sonra şunlar şunlar olası hale gelir. Onlar olası hale geldikten sonra da falanca filanca ve feşmekencanın da etkisiyle ülke kendini savaşta bulur. Buna benzer örnekleri aklınıza getirirsiniz. Bunlar konuşulmamış olmamış şeyler değil. Şimdi bu safsatanın kritik noktası küçük adımların her biri olası olsa bile, olasıdır demiyorum ama mümkün olsa bile hepsinin birlikte birbirini takip edecek şekilde olma ihtimali son derece düşüktür. Yani ihtimali %90 olan birinciden ikinciye geçişteki ihtimali %90 olan bir olaylar dizisinde bile bunların 4 tanesinin, 5 tanesinin, 10 tanesinin arka arkaya gelme ihtimali olasılıklar birbiriyle çarpılarak toplam olasılık bulunduğundan giderek düşecektir. Dolayısıyla olmamış olayları sanki olmuş gibi kabul ederek bir sonraki olayı ikna edici, kabul edilebilir hale getirmeye dönük bu tür safsatalar siyasetçilerin, reklamcıların ve mahalle abilerinin çok kullandığı safsatalardandır. Evet, kendimizi korumamız ve uyanık olmamız gereken bir başka düşünce tuzağı. Üstelik bunu yapanlar her zaman kötü niyetli olmak zorunda da değildir. Bunu yapanlar kendi söylediklerine kendileri de inanıyor olabilirler. <clears throat> Kaygan zemin fallasisi de işte böyle bir düşünce tuzağı. Tekrar bir başka düşünce yanlışında, bir başka mugalatada ya da ne diyelim safsatada, fallaside görüşmek üzere.